Karanlık bir odada gözleri tavana dikili bir insan, E E G monitöründe dans eden dalgalar, modern çağın en büyük mücadelelerinden birini anlatıyor, uykusuzluk. Laboratuvarlarda bilim insanları, insan genomunu yeniden yazmanın eşiğinde. Hedefleri mi? Uyku ihtiyacını ortadan kaldırmak. Düşünün, her gün fazladan sekiz saat, ne yapardınız bu zamanla? Şehirler artık hiç uyumuyor. Gece yarısı koşanlar, şafakta çalışanlar, kimileri yeni diller öğreniyor, kimileri sanatın derinliklerine dalıyor. Daha fazla üretim, daha fazla gelişim ama her şeyin bir bedeli var. Zihinler yorgun, düşünceler bulanık, stres birikimi, tükenmişlik sendromu. Peki ya beynimiz? Her gece kendini yenileyen, toksinlerden arınan, anıları kataloglayan muhteşem organımız. Belki de asıl soru şu, uykusuzluk bizi geleceğe mi taşıyor, yoksa insanlığımızdan mı uzaklaştırıyor? Bu soruları birlikte düşünmeye devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.